Arkadaşlar merhaba. Bugün size uzmanı olduğum İtalyan restoranlarından Penne Pute adlı makarnayı yapacağım. Penne Pute makarna bizim dilimizde sebzeli makarna anlamına geliyor. Sebzeli makarnayı yaparken tarifini sizinle paylaşacağım. Siz de gösterdiğim tarife göre aynı şekilde yaparsanız eminim aynı lezzeti alacaksınız. Eğer hazırsanız başlayalım. Bütün tariflerimde olduğu gibi her zaman sebzelerimi nasıl doğrayacağımı size gösteriyorum. Bakın inceliği, uzunluğu nasıl olması gerektiğini ben size detaylı bir şekilde bütün videolarımda anlatıyorum. Hazırlığımızı yapıyoruz. Yemeği daha kolay bir şekilde yapabiliyoruz bu şekil. Biraz zahmetli gözükse de aslında çok kolay arkadaşlar. Sadece biraz sabır lazım. Yani bunları pişirirken, doğrarken. Tabii ki her şeyi bir tencereye atıp pişirip de makarna yapmak var. Bir de severek yapmak var. Siz şu an severek yapmak zorundasınız bu yemeği. Eğer aynı lezzeti almak istiyorsanız. Ve eminim yaptığınız zaman çok beğeneceksiniz ve her zaman da yapacağınız bir tarif olacaktır. Ben buna çok güveniyorum. Yorumlarda da bunu yazabilirsiniz. Bakın bütün ürünleri ben hazırlayacağım. Yemek yapmadan önce bütün her şeyi elimin altına koyacağım. Bütün videolarımda olduğu gibi. Yemek yaparken, bütünleştirirken işte yavaş yavaş hepsini ilave edeceğim. Tavukları gördüğünüzden daha ince doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Daha ince doğrayın hem daha fazla olur hem de daha çabuk pişer. Ben biraz kalın doğradım kendime göre ama daha ince doğrayın siz. Bunun yarısı kadar daha incelikte olabilir. Bilginiz olsun. Bakın malzemelerimiz hazır. Hepsini hazırladık. Şimdi sosunu hazırlayacağız. 1 litre sütü boşaltın. Geniş bir kaba. Küçük kremamız 200 milim. Bunu da boşaltıp karıştırın. 2 tatlı kaşığı tuz ilave edin. 1 tatlı kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı bal. Bal yoksa şeker. 1 tatlı kaşığı şeker ilave edebilirsiniz. 1 adet Maggi bulyon. Özellikle Maggi olsun arkadaşlar. Maggi bulyonlar çok başarılı. Et bulyon. Bunları karıştırın. 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı nane de ilave edeceğiz.
Bunları karıştırın. Sosu bir kenarda bekletin. Bu baharatlarını ve bulyonu özümseyinceye kadar bir kenarda beklesin. Kaynayan suyumuza bir tatlı kaşığı ben tuz ilave ediyorum. Az sıvı yağ ilave ettim. Kaynayınca makarnayı ekleyeceğim. Bakın 1,5 makarna yapacağım arkadaşlar. 1,5 paket makarna yapacağım. Makarnayı haşlarken ara ara karıştırın ve sertliğini kontrol edin arkadaşlar. Şimdi biraz biz krema sosunun içinde de tavada da pişireceğiz. Hafif sert kalmasında fayda var. Çok fazla pişirirseniz hamurlaşır, bilginiz olsun. Yani bir pişirmenizden bir 3-4 dakika önce almanız gerekiyor ki hafif sert kalsın dediğim gibi. Bakın ben elimle kontrol ediyorum. Ona göre ocaktan alıyorum. Süzüyorum. Tekrar kabına alıyorum. Üstüne hafif yağ ilave ediyorum ki yapışmasın. Onu bir kenarda bekletiyorum. Şimdi malzemelerimizi ikiye bölerek üçer kişilik yapalım. Çünkü tavamızın büyüklüğü en fazla üçer kişilik yapmaya uygun. Yarısını boşaltın. Önce yağımızı, sonra tavuklarımızı ilave edin. Tavukların üstüne hafif tuz ve karabiber ekleyelim ve karıştıralım. Bakın, bütün tavuğu güzel bir şekilde kızartın. Her tarafı kızarmış şeklinde. Daha sonra havuçları ilave edin. Sıralama çok önemli. Eğer sıralamayı doğru şekilde yaparsanız yemeğin lezzetini yakalarsınız arkadaşlar. Buna dikkat edin. Hafif biraz tuz ve karabiber ekledim ben tavuk pişerken. Siz de onu yapabilirsiniz. Havuçları hafif 2-3 dakika kavurduktan sonra biberleri ilave edin. 2-3 dakikada biberleri çevirin. Kabakları ilave edin şimdi. Her attığınız ürünü 2-3 dakika böyle soteleyin. Mantarları da ilave edin. İyice sotelenen sebzelerimize sosumuzu ilave edeceğiz. Bakın kepçe yardımıyla böyle. Sebzeler tavada kayboluncaya kadar sos ekleyin ve hafif karıştırarak kaynamasını bekleyin. Kaynayınca makarnayı ilave edeceğiz. Burada kaynadığını görüyorsunuz. Sebzelerle beraber kaynadı. Sonra makarnamızı ilave edin.
Makarnayı sosa yedirerek karıştırın. Bu gördüğünüz krema sosu çekinceye kadar bu şekilde karıştıracağız arkadaşlar. Eğer tavayı sallayabiliyorsunuz sallayın. Bakın şu şekilde görüyorsunuz. Altında çok hafif bir krema sos kalıncaya kadar karıştırıyorsunuz bu şekil ezmeden. Şu an pişti. Ben bunu servis yapacağım. Bakın altındaki kreması az kaldı ve koyulaştı. Böyle olduğu zaman altını kapatıyoruz ve hemen servis yapıyoruz. Zaten İtalyan makarnaları pişer pişmez hemen servis yapılır. Bekletilmez. Bekletildiği zaman bütün lezzetini kaybeder. Bilginiz olsun. Hemen servis tabağına alın ve afiyetle yiyin arkadaşlar. Bunun gibi birçok tarif paylaşacağım. İtalyan restoranlarında yaptığımız bütün makarnaları, pizza çeşitlerini ve salataları paylaşacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Bu tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.